Pasliga'da gecenin son maçında bir tarafta Golden Boys, diğer tarafta Mahşi Metal vardı. Gerçekten yani bütün maçlarımız keşke böyle olsa dedirtecek bir maçtı. İki takım da çok centilmen ve iki takım da ayağa top oynayan bir oyun tercih etti. Golden yakaladıklarını çoğunu gol olarak sonuçlandı. Maçının kaçırdıkları vardı. 6-4 kazandınız Kemal. Tebrik ederiz. Güzel bir galibiyet. Maç sonu görüşlerini alalım kardeşim.
Öncelikle rakibi tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir maçtı. Bizim beklediğimizden biraz zorlu geçti. Hani maçı bir türlü koparamadık. Sürekli 1-1, 2-1, 2-2, 3-2, 3-2 gibi skorlara gitti. Son 5 dakikada kopardık maçı neredeyse. Takım güzeldi. Ben oyunu beğendim. Rakibi de centilmenden dolayı ayrıca tebrik ediyorum. Hani rakiplerini önceden uyarayım. Zorlu bir rakip. Kolay bir maç olmayacak. Bizimkisi dostluk çerçevesinde geçti. Galibiyet de bitti bizim için. Biz o yüzden mutluyuz. Rakibe de kalan maçlarında da başarılar diliyorum.
Tebrik ederiz kardeşim. Güzel bir galibiyetti.
Herkese teşekkürler.
Teşekkürler. Bundan sonraki maçlarda da iki takıma da başarılar dilerim. İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.